Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle ekran kartı stokları hakkında birkaç bilgi vereceğim. Ekran kartının biliyorsunuz stoklarda bulunmuyor şu anda. Ne zaman ekran kartları yeniden stoklarda olacak, ne zaman ekran kartı sıkıntısı düzelecek, bunları ben de sizin gibi merak ettim. Biraz araştırdım. Bazı YouTube kanallarında zaten direkt temsilcilerle görüşmeleri bulabilirsiniz. Ben arkadaşlar internetten ve daha çok nasıl diyeyim yani biraz gerçekçi olarak baktığımız zaman zaten ekran kartı stoklarının ne zaman düzeleceği belli. Bununla ilgili PlayStation 5 ve ya da bazı konsolların da stok sorunu yaşandığı biliniyor zaten. Bu PlayStation 5 stoklarının 2022'ye kadar stok sorunu yaşanacağı zaten söyleniyor arkadaşlar. Bizlerin yani şöyle söyleyeyim, bizim gibi siz de bizim gibi kasa toplamak istiyorsanız maalesef ekran kartı stok sorunu yani bir yıl hala devam edecek arkadaşlar. Yani bunu size söyleyeyim. Yani bir yıl hep devam edecek. Ama bu bir yıl içerisinde şu olacak. Bazı zaman olacak, biraz toparlayacak. Bazen hiç olmayacak. Hani zaten kimilerine sorduğumuz zaman temsilci olarak ya da bazı kişiler sorduğunda cevap şu şekilde oluyor. Temsilcilere sorduğumuz zaman. Kötü işte mesela kötü günler vardı. Şimdi daha kötü günler var. Kimisi de diyor ki ekran kartı stokları düzelecek. Yani çoğunluk düzeleceği yönünde konuşuyor. Çoğusu da düzelmeyecek, kötü bir yere gidiyor. Fakat ben daha derine girdiğim zaman şunu fark ettim. Şu anda ekran kartları arkadaşlar kesinlikle hani bu bir yıl içerisinde ben hani stokların kesinlikle dolacağını, hiç kimse ekran kartı sorunu yaşamayacak. Yani ben böyle bir şeyin olacağını düşünmüyorum arkadaşlar. Ama umarım hani bu olur. İnşallah herkes stok bulur. Yani şu an ben de şahsen stok bulamıyorum. İstediğim ekran kartları şu an piyasada yok. İkinci el olarak bakıyorsunuz. Ne kadar doğru ikinci el almak yani bilemiyorum. Şu anda ben de 1050 Ti'yi ikinci el arıyorum. Fakat yok, hani piyasada yok. Çünkü adam sıfırını bile kendine zor bulmuş. Hani ikinci el olarak niye satsın? Hani böyle de birkaç mevzu var. Şimdi size şunu söyleyeyim. Mevzuyu toparlamak gerekirse arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim. Evet, şöyle yapalım. Size hemen şöyle yapalım. Hemen şöyle daha böyle ekran kartlarını göstererek. Yani arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Oyuncular için ekran kartları stok sorunu her zaman yaşanacak arkadaşlar. Özellikle RTX tarafında hani bu sorun çokça devam edecek. Çünkü arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Yani Hani düşünsenize mesela birden nasıl hemen stoklarda olsun ki, hani daha adam şu an talepler çokken yetiştiremiyor. Hani bir de o zamana kadar hani belki vazgeçenler olacak artık, hani yılanlar olacak, vazgeçecekler. Hani şu anda çıkmayan stok hani nasıl 1-2 ay sonra çıkacak merak ediyorum. Fakat ben size artık hani bunu biraz da araştırmalarıma dayanarak bir de tahminlerimi de koyacağım birazdan. Şimdi araştırmalarıma baktığım zaman arkadaşlar sonuç şu şekilde. Ya bir yıl hala bu bir yıl içerisinde arkadaşlar. Bu arada ben bilgisayar toplayacakları için konuşuyorum şu anda. Bir yıl boyunca arkadaşlar stok sorunu çok fena bir şekilde yaşanacak. Hani gerçekten RTX serisini bile belki de bulamayacağız arkadaşlar. Şöyle olacak. Mesela bir ay sonra bir bakmışsınız GTX'in, sallıyorum şu anda 1050 Ti arkadaşlar. Mesela 1050'si ya da bir bakmışsınız stoklarda dolmuş. Tabi herkes emin olun ki yardırır. Fakat arkadaşlar stoklar fullense bile şu anda madencilik denen bir şey var. Tamam artık lanet olsun diyorsunuz biliyorum. Herkes öyle diyor ama emin olun ki hani sizin de bir kendi şahsi eviniz olsa siz bile o ekran kartlarını alıp Bitcoin kazmak istersiniz. Ya ben yapmıyorum ama yapanlardan da çok memnun kaldıklarını maalesef diyorum. Maalesef diyorum çünkü ben de Bitcoin yüzünden maalesef ekran kartı bulamıyorum arkadaşlar. <coughs> Pardon. <coughs> Şimdi <coughs> evet, öksürük tuttu. Şimdi arkadaşlar bir kere RTX serisi özellikle bir yıl içerisinde stok sorunu düzelmez. Çünkü RTX GTX'e göre daha hani yapılması zor bir ekran kartı mantıken. Ya tabii ben hani bunu şöyle anlatayım. Dediğim gibi arkadaşlar ben dediğimin devamını getireceğim. Tamam, uzatmayacağım. GTX serisi RTX fark etmez arkadaşlar. Bir yıl içerisinde stok geldi. Bitcoin'ciler hemen dolan bütün stokları bitirecek. Yani şöyle söyleyeyim. Oyuncular ve Bitcoin'ciler şu anda yarışta. Bitcoin'ciler için hiçbir ekran kartı fark etmiyor zaten. Bulduklarını alıp koyuyorlar. En az 6 olanları genelde. Sizler de zaten 4 GB üzeri arıyorsunuz. Onların da zaten 4 ve üstü, çoğunlukla 6 ve üstü oluyor aradıkları ekran kartı GB'ı. Sizler de maalesef, yani bizler de Bitcoin'ciler de yarış içerisindeyiz. Hangimiz bulursak, hangimiz yetişirsek o alacak. Yani stoklar dolduğu zaman bir yarış olacak. Her türlü Bitcoin'ciler ve oyuncular arasında bir yarış çıkacak maalesef. Kazanan genelde <laughs> maalesef, ya burada hani oyun anlatır gibi anlatmıyorum. Çünkü gerçekten olanlar bu şekilde. Yani resmi bir şekilde olan bu yani. Hani Bitcoin'ciler vs gerçekten gamerlar. Hani gamerlar ekran kartı bulamamasının sebebi de bu arkadaşlar.
Şimdi şöyle de bir şey var arkadaşlar. Ne dersiniz bilmiyorum ama mesela Bitcoin için mesela özel ekran kartı çıkacak diyorlar. Abi istediğin kadar ekran kartı çıkar. Ya sen Bitcoin için ekran kartı çıkarttın. Hadi bakın bu ekran kartı Bitcoin için olsun, sallıyorum. Sen bunu almayacaksın, bunu alacaksın ama bu mu daha güçlü, bu mu, değil mi arkadaşlar? Hani RTX mi daha güçlü, GTX? Adam yine gidip RTX alacak. Daha fazla Bitcoin kasmak için arkadaşlar. Yani Bitcoin sorunu yok. Bitcoin'ciler için özel kart falan. Bunlar hikayeden öte. Bakın Bitcoin'ciler Bitcoin'in özel ekran kartını da bitirir. RTX serisi ekran kartını da bitirir. Yani kazanan yine Bitcoin'ciler olur. Neyse şimdi. Evet, devam edelim. Bitcoin'ciler tabi ekran kartı stoklarını dediğim gibi stoklar geldiği zaman bitirecek. Peki bunu saymayalım. Hadi Bitcoin'cileri bir yerde köşeye bırakalım. Herkes gibi onlar da alan bir kişi olsun. Bitcoin'ci değil, normal bizim gibi insanlar sayalım hepimiz. Biz de oyuncu değil, normal bir insan ve ekran kartı almak istiyoruz. Şimdi arkadaşlar stoklar dolduğu zaman %100 bir doluluk beklemeyin. Bir kere %20 ve %30'luk da olacak şu ankine göre söylüyorum. Ve bütün ekran kartı serilerinde beklemeyin. Yani bu 1-2 ay sonra biliyorsunuz toparlanacağı söyleniliyor çok yüksek derecede. Fakat bu bahsedilen çok yüksek derece artış şu ankinin %20 daha fazlası sadece. Hani adamlar size kalkıp da %100 stoklar dolacak, herkes ekran kartı alabilecek demiyor. Ve şöyle bir şey var arkadaşlar, ne kadar fazla istek varsa fiyatlar da o kadar artacak ve düşmesini kimse durduramayacak. Çünkü zaten ne kadar yaparsalar yapsınlar maalesef bizler bu kartları alacağız arkadaşlar. Çünkü biz bu kartları almadan oyun oynayamayız arkadaşlar. Bu da bir gerçek. Öbür yandan baktığımız zaman arkadaşlar stoklar dolsa tamam, hadi birkaç, yani %20 oranında dolsa hangi kişilere yetecek ki? Şu an milyonlarca kişi ekran kartı arayışı içerisinde. Bu sadece Türkiye değil arkadaşlar. Bütün ülkeler şu anda stok sorunu yaşıyor. Bu stok sorunu tamamıyla ne zaman çözülecek? Şimdi buna gelelim. Dediğim gibi bir iki ay sonra %20 oranında artacak, bitecek. Bir ay sonra %20 de olacak. Bir yıl boyunca bu hani sıkıntı devam edecek aslında. Bir yıl full devam edecek. Bir de şöyle bir şey var. Tamam, bir yıl sonra ne olacak? Evet, bir yıl sonra hani artık stok sorunu %50 seviyelerinde rahatlama yaşanacak. Bak 2022 yaşında, 22 yılının ilk Ocak Şubat aylarında artık hani bu rahatlama yaşanacak. Fakat daha sonra artık hani mutlu günlere geçeceğimizi tahmin ediyorum ama şöyle bir mutluluk olabilir mi bilmiyorum. Yani nasıl, kime göre, neye göre mutluluk? Tamam, stoklar artık normale döndü 2022 yılında. Gerçekten artık istediğimiz kartı alabiliyoruz. Fakat istediğimiz kart istediğimiz fiyatı alabilecek miyiz? Yani önemli olan aslında bu arkadaşlar. Stok sorunu yüzünden fiyatlar tavana çıkmış durumda ve biz ekran kartından çok ucuz ekran kartı aramaya başladık ve bu çok saçma bir şey. Performans ararken ucuzluk aramak o kadar saçma ki ve bunu mecburuz yani para dediğiniz şey kolay kazanılmıyor çünkü.
Öbür yandan arkadaşlar dediğim gibi stok sorunu çözdük. Tamam, 2022 yılına girdik ve stok sorunu bitti. Peki bu kadar arz, bu kadar talep varken fiyatlar neden ucuzlasın ki? Şimdi siz düşünün, Nvidia'nın kurucususunuz arkadaşlar veya MSI'nin, Gigabyte'in, hiç fark etmez birisisiniz. Sizden milyonlarca talep var. Ve bu ekran kartının milyonlarına zam yapsanız milyonların %50'si vazgeçecek ama yine 500 bin kişi size kart alacak. Yine ne yaparsınız arkadaşlar? O kartları satarsınız. Evet, minik bir duraklama yaşadık. Nerede kalmıştık? Evet arkadaşlar, şimdi ekran kartı stokları doldu. Neredeydik? Şuradaydık. Siz eğer ki bir MSI, bir GTX veya herhangi bir kartın kullanıcı satıcısısınız. Ama sizden milyonlarca talep var. Siz zam yapsanız %50, sizden sadece birkaç bin kişi vazgeçecek. Ama siz yine o paraya o 900 milyar kişiye satacağız. Sallıyorum rakamları bu arada tamamen. Vazgeçer misiniz? Geçmezsiniz arkadaşlar. Çünkü 100 bin kişiden emin olun ki bir zarar gelmez. Yani ben burada söylemek istediğim şey şu. Şu anki fiyatlar ucuz fiyatlar olacak. Yani biz şu fiyatları arayacağız ve ben bunu üzülüyorum. Şu an bu fiyatları arayacağız. Evet. Ne kadar kötü biliyorum. Maalesef. Yani bu fiyatları aramak tabii ki kötü bir şey. Yani kim ister ki? Ama durum bu şekilde. Peki stoklar dediğimiz gibi doldu. Fiyatlar düşer mi düşmez mi? Bununla bir konuştuk ama bir de şu şekilde düşünün. Fiyatlar düşer mi? Arkadaşlar yani şimdi stoklar dolduğu zaman, ya şimdi arz ve talep mevzusu da var. Yani stoklar dolsa Bitcoin'ler yine yardıracak. Yine bir piyasa olacak. Ya ben tahmin ediyorum ki yani bir ucuzlama olacak. Bakın bir ucuzlama olur stoklarda olduğu zaman. Elbette olur. Ama bu ucuzlama 2022 yılında ben beklemiyorum. Ben beklemiyorum. Araştırmalarda pek bunu söylemiyor zaten. Ya ben 2023'te fiyatların ya 2023 yıllarında neden ucuzlama bekliyorum biliyor musunuz? Zaten 2023 yılında artık ekran kartları daha da pahalanacak. Ve bu fiyatlar normal fiyatlar olacak. Ve ekran kartları da şu anki fiyatlarda olacak. Yani o devire göre bu fiyatlara ucuz demiş olacağımız için ben ona ucuzlama diyorum. Ya o zaman tabii şimdi o zamanki asgari ücretler de artar diye tahmin ediyorum o zaman, yani 2023'e göre. Ona göre ama fiyatlarda tabii bir düşme olabilir ama ben bu düşmeyi 2023 yılından erken ben beklemiyorum. Çünkü ya araştırmalarda tabii bunu söylüyor. Ama umarım değişir. Bakın umarım değişir. Yani kim istemez RTX'leri almayı, GTX'leri almayı, ekran kartları kim istemez ama fiyatların düşmesi şu an için hayal. 2023 yılında olanak dediğim gibi. Yani bu konu hakkında sizlerle beraber tabii konuşmak gerekiyor. Hani sizlerin de fikirleri çok önemli. Yani aşağıda yorumda belirtin arkadaşlar. Eğer isterseniz beraber bir canlı yayın yaparız ve o canlı yayında beraber bu konu hakkında konuşuruz arkadaşlar. Yani siz isterseniz tabii ki.
Şimdi bir de bir diğer PlayStation'cılar ve Xbox'lar, yani daha doğrusu konsol tarafında sorular var diye tahmin ediyorum. Yani diğer platformlarda soranlar oluyor. Bunlar için bir kafa karışıklığı var. Bunu çözmek istiyorum. Şimdi arkadaşlar bunun önce araştırmalara göre sonra fikrimi söyleyeceğim. PlayStation 5 ve Xbox Series X, Series S. Series S var da X için konuş. X de var diye biliyorum aslında, biliyor musunuz? Şu anda PlayStation 5 stok sorunu yaşanıyor değil mi? Evet. Ama bu PlayStation 5 stok sorunu 2022 yılında normale dönecek. Ama 2022 yılından önce bir stok sorunu düzeleceğini ben de dahil kimse beklemiyor arkadaşlar. Çünkü bayağı bir talep oluştu ve yani bir de biliyorsunuz bu virüsten dolayı, pandemiden dolayı aşırı bir durgunluk da var arkadaşlar. Yani kimse beklemiyor arkadaşlar hani fiyatların düşmesini yani. Ama fiyatların düşmesini de geçtim artık. Dijital versiyon 600'dü normalde, bir geldi Türkiye'ye 7,5 milyara zaten çıktı arkadaşlar maalesef o da. Yani diyeceğim o ki arkadaşlar maalesef durum iyi değil. Bu aralar her şey karışık. Siz zaten gerçekleri biliyorsunuz ama siz de bizlerden ya da bir insandan, farklı bir insandan hani sizin düşüncenizi mi düşünüyor, farklı bir düşüncesi var mı diye bakıyorsunuz biliyorum ama maalesef siz de biliyorsunuz ki durum vahim. Ekran kartı stokları var, stokları yok. Biliyorsunuz bu Çin'de tatil mevzuları var. Şimdi Çin'de tatile gidecekler o ekran kartı yapan firmalar ve daha sonra tatilden gelip o ekran kartı yapma bilgilerini tazelemeleri gerekecek. Yani biraz 2023 yılında tamamıyla bir rahatlama yaşanacak ama fiyatsal olarak aşırı bir rahatlama beklemeyin. Stoklar da olsa bile maalesef fiyatlar çok düşmez arkadaşlar. Düşer ama çok düşmez. Çok bir şey de beklemeyelim. Yani benim diyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Hani gönül ister ki gerçekten fiyatlar hani düşsün. Hani kim istemez ama arkadaşlar maalesef fiyatların gidişi belli, eldeki ürün belli, yapım adeti belli, piyasada ne olduğu belli. Yani şu an bir sistem toplamaya kalksanız, ben şimdi bir sistem toplamaya çalıştım. Bu arada sistem toplama konusunda bir sevdiğim bir kanal var, Donanım Arşivi. Abdullah Hacıgül abim çok iyi topluyor. Yani ben onun topladığı sistemi nasıl topluyor, kafayı yedirtecek derecede uygunlukta topluyor. Ben toplayamıyorum mesela. Abimizin yaptığı sistemde maalesef hızlı bir şekilde dolar yüzünden mi dersiniz, stok yüzünden mi hemen fiyatı artıyor ve yani abimizin stoğu bittikten sonra bir fiyat artışı yaşanıyor. Daha sonra stok sorunu yaşanıyor ve ben de şu an en kötü biz topladım sistem 7 milyarı buldu. 5 milyar ama artı 2 milyar Full HD bir monitörle beraber bu arada arkadaşlar. Yani monitörle beraber 7,5-7 milyarı buluyor. 7,5 milyar zaten şu anda bir PlayStation 5 dijital zar zor da olsa bulabiliyorsunuz. Yani dijitale bile zam gelecek. Bu arada daha önceki videomda sanırım söylemiş miydim emin değilim. Söylememiş olabilirim. PlayStation 3 nasıl Windows'ta kullanılır diye bir videom var da.
Şimdiden söyleyeyim, bir sonraki videomuz GTA 6 ile konsollar arasında bir zam bağlantısı var. Bu konuyla ilgili size bilgiler vereceğim arkadaşlar. Videoyu sonuna kadar izleyenler şu an şanslıdır diye düşünüyorum. Çünkü izlemeyenler maalesef bu bilgiyi kaçırır. Bununla ilgili çok önemli teorilerim ve tahminlerim ve araştırmalarım da bunu kanıtlıyor. Bir düşüncelerim var. Bunları size paylaşacağım. Bir sonraki videomu sakın kaçırmayın. Alarmlarınızı kurun, bildirimlerinizi açın. Çok önemli bir video olacağını tahmin ediyorum. Çünkü hani GTA 6'nın çıkışıyla bir devir başlayacak. Ve bu devirle beraber fiyatlarda patlama yaşanacağını tahmin ediyorum. Ve bu patlamanın ne olacağı, nasıl biteceğini tam detaylı anlatmak istiyorum. Bu videoyla video çok uzun olur. Yetmez. Şimdiden 6,5 dakika olmuş. Onunla beraber 30'u bulur diye tahmin ediyorum. O yüzden bir sonraki videomu kaçırmayın. Şimdiden onunla ilgili araştırmalarım tam bitmedi. Bir küçük bir araştırmalarım kaldı. Onları da bitirip arkadaşlar videomuzu tamamlamış olacağız. Ve şimdi bu videomuzun sonuna geliyoruz arkadaşlar. Videoyu toparlayalım. Stok sorunu 2023 yılına kadar düzelmeyecek. 2023 yılında stok düzelecek. PlayStation 5'lerde dahil olmak üzere. Fakat fiyatlarda düşme olacak ama buradayken sadece şu olacak. Yani bunu beklemeyin. Buradayken bu olacak. Yani çok bir şey beklemeyin. O yüzden böyle anlatmış olayım. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Kanalıma abone olup bildirimleri açarsanız beni çok mutlu edersiniz. Bir sonraki videom gerçekten konsol almak istiyorsanız ve bilgisayar toplamak istiyorsanız çok önemli. Kendinize çok iyi bakın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bay bay arkadaşlar.